Çin esaretinin onuncu yılında Bozkurt soyunun en büyüğü konumundaki Kürşad durumun iyice kötüye gittiğini görerek kırk çerisiyle birlikte ihtilal yapmaya karar verir. Geceleri kılık değiştirerek Siganfu sokaklarında tek başına dolaşma adeti olan Çin hükümdarı Tai Tsung'u yakalayarak rehin almaya ve bu sayede Çin sarayına girerek orada bulunan Kürşad'ın ağabeyinin oğlu Urkutigin'i kurtarıp Ötüken'e giderek tekrar devlet kurmaya, Urkutigin'i de Kağan ilan etmeye karar verirler. Bu uğraşta başarılı olurlarsa Budun kurtulacak, başaramazlarsa da dökülecek kanları geride kalanlara ödevlerini hatırlatacaktır. Fakat ihtilal için harekete geçtikleri gece sağanak halinde yağan yağmur yüzünden Çin hükümdarı sarayından dışarı çıkmaz. İhtilali ertelemenin sakıncalı olacağını düşünen Kürşad, kırk çerisiyle birlikte Çin sarayına yürür, amacı sarayı basarak hükümdarı esir almaktır. Bardaktan boşanırcasına yağan yağmurun altında Yüce Dile'ye doğru yürüyen kırk bir Türk yiğidi sarayın kapısına vardıkları anda cenk başlar. Göktürklerin bir kısmı sarayın içinde savaşırken şehit olur, sağ kalanlar ise Kürşad'ın önderliğinde saraydan çıkarak Vey ırmağına doğru ilerlerler. Niyetleri ırmağa geçerek Ötüken'e doğru at koşturmaktır. Ama sağanak halinde yağan yağmur yüzünden yükselen sular köprüyü sürükleyip götürdüğü için karşıya geçemezler ve peşlerinden gelen Çin ordusu ile son kez cenke tutuşurlar. Binlerce Çinli askere karşı savaşan bir avuç Türk yiğidi peş peşe uçmağa varırlar. Sadece Kürşad sağ kalmıştır. Tek başına Çin hükümdarlığına karşı savaşmaktadır. En sonunda o da şehit olur fakat elinde kılıcıyla atının üzerinde durmaktadır. Öldüğü halde yere düşmemiştir. Kürşad ölmüş fakat yenilmemiştir. Kürşad ve Kırk Çerisi'nin yaptıkları ihtilalden sonra korkuya kapılan Çinliler, Siganfu'daki bütün esir Göktürkleri mecburen serbest bırakırlar. altı yüz seksen iki senesinde Bozkurt başlı sancak tekrar kaldırılır ve İlteriş Kağan ile Bilge Tonyukuk ikinci Göktürk Devleti'ni kurarlar.